Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah Allah. Silah lazım bize, silah. Atla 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 silah. Şimdi şey bulamadım ben. İlk atlayış yerini kaçırmışım. O yüzden buraya atladım. Ama gelen olmadı herhalde ya. Bir sürü atlayan vardı. Onlar nereye gitti? Aa, la bu silahlar buradan mı atıyormuş? Vay be. İsabet oranı niye bu kadar düşmüş? Öldürmeyi de bununla yapmamız lazımdı değil mi? Lan hayır ya. Bas bas. Dürbün falan da lazım da neyse. Sen ne yapıyorsun lan? Kardeş. Siz ne yapıyorsunuz ya? Hani bir kişiydin sen? Bir kişi değilmiş demek ki. La bot gel buraya bot. Hop. Gel pisi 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 gel. Aa bir bot daha lan. Botlar sarmış her tarafımızı. Lan öl da. Face to face. La dibimde de fişek attılar ya. Saçmalığa bak. Kaçırdık onları. Devam.
Lanet olmasın, bas. Of, ne aldım be. Basarlar ama burayı. Fişeği alıp çıkmam lazım. Hop, geldi bile. Oy. Aha. La dur. Gel buraya. Lan eğilsene, eğil. Ya şaka gibi ya. Eğilmiyor lan. Allah belanı vermesin ya. Zamanda eğilseydi çıkardık. Neyse. Hasarımız kilimize göre güzel. Devam.